Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün arkadaşımın evindeyiz ve en cringe diss Brawl Stars herkese Brawl Stars diss Furkan Akkaya'yı izliyoruz.
Furkan Hakkı.
Videoları izlerken ses full alıp susacağız. Videoların sonunda yorumlayacağız.
Size hikayemi anlatmak istiyorum.
Eskiden herkes bok gibi diss yapıyordu, ben de bakmak zorundaydım. Videoyu izlerken bu dissi yapanları dövmek istiyordum. Sonra bir video yaptım ve onları yerin dibine soktum. Sonra bu tür diss yapan insanları öldürmeye yemin ettim. Bir sürü video yaptım ama görevim hala bitmedi.
Susun ya, videomu ses yapmayın. Ah.
Şair bize nasıl gizlice kamera kapatılır onu göstermiş. Kimse bunu fark etmedi, ben bile bir saat uğraştım bulmak için.
Bir saat uğraşalım.
Şair bize maske takmanın önemli olduğunu gösteriyor. Lütfen siz de risk almayın, maske takın, aksi takdirde utancınızdan ölebilirsiniz. Nasıl izinsiz bizi çekersin sen, şimdi görürsün. Elimde izinsiz fotoğraf çektiğini gösteren bir resim var.
Abi lütfen bir de çekmem yapma abi.
Artık çok geç, FBI peşine düştü bile.
Nerede çokluk, orada bokluk. YouTube'u çöp ettiniz. Prim kokuyor.
Kardeşim senin asla hatrına değmek istemem ama söylemeliyim. Zaten YouTube'u çöp eden sen ve senin gibiler. Bu arada cidden bir şey kokuyor. Sakın düşündüğüm şey olduğunu söyleme.
Düşündüğü şeyi bulanlar like'a bassın. Düşündüğü şey bok.
Dönüyor sanki zirvede kuraçan. Ah Yağız, şişman Yağız, her gün doruktan anırıyor.
Yağız eğer bu videoyu izliyorsan, Yağız eğer bu videoyu izliyorsan bana ulaş, seni İtalya'ya göndereceğim, orada pizza satıp tanınmamak için de ara sıra dileneceksin, bu çocuktan uzakta güvende olacaksın.
Şişman Yağız.
Ama abi ben dilenmek istemiyorum.
Yağız başka çaremiz yok, tanınmamak için dilenmek zorundasın.
Adaşım geldi Kertali, kendini pro san. Hadi 100.000'e kadar bot attın. Hadi açıkla bakayım. Selam
Eğer Berat Ali bu videoyu görürse senden uzak kalmak için İtalya'ya yazın yanına gider.
bakayım. Selam clickbait'in ustası. 4000 TL'si altın Leon mu?
Oha şu gülüşe bir bakın, resmen Joker. Korkma kanka, şimdi Warner
Hayatımda duyduğum en güzel, ay gördüğüm en güzel gülüş.
Bros'u arıyorum, yeni Joker filminde sen oynayacaksın. Joaquin Phoenix yanında kedi gibi kalacak, emin ol.
A few moments later.
Evet, video bitti galiba. Evet, video bitti.
Bir saniyeden duvarda.
Hani bizim video bitmedi. Arkadaşlar ya da biz şu dünyanın en cringe diss'i Brawl Stars'ı izleyelim. Furkan Akkaya'yı izleyelim.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi?
Sonuçta bize diss atmıyor ki.
Gülmeme bak, bir videoda iki tane challenge var, gülmeme challenge izleyelim bir daha.
Tamam lan, bir de gülmüyor.
Hadi gelin gülmeme challenge yapalım.
Arkadaşlar şimdi şeyimi söyleyelim. Yorumumu söyleyeyim. Adam bok gibi yapmış.
<laughs> Abi şey yapsana.
Bence de.
Gülmeme challenge.
O zaman o yarınki videosu.
Ama abi bir videoda iki şey olsun.
Kanka videoları ayrı ayrı yükleyelim mi? Daha iyi olur ya.
Bir dakika.
Yok.
Bir videoyu, bir videoyu, bir videoyu, iki video falan yapalım mı?
Bunu izleyelim, bunu.
Bir video, iki video. Ne güzel.
Yok. Bas
<laughs> Video iki video.
Ne güzel.
Ya da biz böyle izlemeyelim, şöyle izleyelim.
Merhaba evlatlarım.
Şimdi bugün bir diss buldum ve dedim ki niye videosunu yapmayayım ve inanmayacaksınız ama şu an onu yapıyorum.
Abi.
Tamam. Arkadaşlar bu arada gülmeme challenge yapacağız. Bu video çok komik olur. Bunu da gülmeme challenge yapalım biz.
Hadi. Ama abi ben
YouTube'da zirvede ben varım. Ey ey ey.
bunu demiyorum.
Enes Batur'un 10 yıldır kaybolan kardeşini buldum, evet buldum, o bu, inanamıyorum, evet şimdi rahatça
Enes'i tehdit edip 1 milyon dolar alabilirim.
İşte buyum ben zirvede bir kralım ben.
Sen olduğunu anladık 60.000 kere ben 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 demene gerek yok.
Ben.
Eğer bir de ben dersen seni yakalayıp ölene kadar Aleyna Tilki dinletirim.
Bıktım usandım artık bulutlardan. Oldum artık pro. Ezecektim seni yine yine. O.
Galiba ben olayı anladım, bu çocuk durmadan kafasını duvara vurduğu için beynine kan gitmiyor, o yüzden kendini pro sanıyor.
Helal lan sana. Ha? Helal lan.
Pro benim artık anla, hadi sakla.
Adamın <laughs> videosu çok kötü.
Hadi saklan. Tabi biz biriz. Olmuş Brawl Stars annesi. Yapacağımız sen kariyerli.
Utandığınızı biliyorum ve bu çocuğu dövmek istediğinizi de ama bir çözümüm var. İzlediğiniz ekrana sert bir yumruk atın, öfkenizi kusun, ne bu sizi rahatlatmıyor mu? O zaman hackerlık öğrenip çocuğun yaşadığı yeri bulun ve ona Aleyna Tilki dinleterek işkence edin.
Bak geliyor Brawl Stars.
Sizin yüzünüzden her gün 10 tane kutup ayısı ölüyor bu dünyayı kirlettiğiniz için. Bu dis yüzünden bütün dünya ölüyor, 3 güne kalmaz dünya oksijen yetmezliği yüzünden dünya patlayacak ve hepimiz boğularak öleceğiz. Lanet olsun, bir de izinsiz GTA Vice City müziğini kullanmışsınız.
Bak geliyor.
Arkadaşlar bir dakika, ben bu çocuğun yüzüne bir yumruk atayım. Tamam.
Bak geliyor Brawl Stars Pro'su. Arkasına kardeşler ve sor.
Bir dakika bekleyin, süper kardeşler mi? Galiba Süpermen babaları onları evlatlıktan çıkarmış ve nafaka ödemeyi unutmuş. Unuttuğu için de çocuklar bu disi yapmış. Disin kötü olmasının sebebi bu, eğer Süpermen para verseymiş bu dis şöyle olurdu.
Bak geliyor Brawl Stars Pro'su.
Brawl Stars yeah.
This. Avokado, avokado, Kadir, Kadir, avokado, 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 Kadir, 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 Kadir.
Galiba çocuklar avokadonun ne olduğunu bilmiyorlar, havalı bir söz sanıyorlar. Sokakta gidiyorsunuz ve avokado diyorsun. Bütün herkes size bakıyor, ne kadar havalı bir insan olduğunuzu öğreniyorlar. Bütün kızlar deli gibi peşinizde dolanacak. Sonra bir arkadaşınız size soracak
Kanka nasıl bu kadar kız peşine düştün?
ve sonra telefonu açıp bsist Leobo'yu gösteriyorsunuz.
Avokado, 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 avokado.
Abi gel girme challenge girmeme challenge.
Kadir, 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 Kadir. Düştün 11 abone. Ne oldu lan? Olduk biz 30
Ben
Ya gel girmeme.
Susar mısınız?
abone, 7000 kupasın. Ben 15.000 noobsun oğlum, noob noob. 7000 kupasın, ben 15.000 noobsun
Oğlum 20.000 kupalık adama, o 20.000 kupalık adama artistlik dersi 15.000 kupayken.
oğlum, noob noob. Yok bizde çalmak söz bazı veletler gibi.
Şimdi zamanı durdurduğum sırada atom parçalarını kafana atacağım ve sonsuza kadar orada döneceksiniz.
<laughs>
Hadi gel girmeme challenge açalım.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi YouTube TV'ye gidip bitiş yapalım.
Adam olabilir ya.
Bitiş mi?
Evet, YouTube Türkiye'de bitişi yapalım.
Ya gelin.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olur musunuz?
Hoşçakalın ve bay bay.
Arkadaşlar şuradan benim kanalıma abone olabilir misiniz? Aa, benim kanalım değil.
Cekenmuhammedenea göstereyim senin kanalı.
Bu benim kanalım. Buna da abone olun. Bu benim kanalım.
Buna abone olmayın.
Hayır bak. Buna abone olun.
Arkadaşlar deminden beri
Buna abone olun.
Arkadaşlar Mustafa
Yeni video
Oha.
Yıldırım.
Yeni video atmışsın ya Emin.
Evet.
Bir dakika abone olayım hatta.
Arkadaşlar sevinirim.
Arkadaşlar abone oldum arkadaşıma da.
Teşekkürler.
Mustafa Yıldırım benim aboneliklerimden bakabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Girmem.